Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsüyle, tadıyla aşırı lezzetli bir ana yemek tarifi paylaşacağım. Hem de yapımı çok pratik. İlk öncelikle kabıma şöyle birer çay kaşığı olacak şekilde tuz, karabiber ve tatlı toz biber ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Ve de şöyle üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip hepsini karıştırıyorum. İyice salçanın erimesini sağlıyorum. Sonra içerisine kullanacağım tavuk bagetleri ekliyorum. Şöyle üzerlerine derin iki tane çizik attım ve üst derilerini çıkarttım. Şu şekilde göstereyim. Derili kısımlarını çıkarttım. İki tarafına da çizikler attım. Şimdi böyle sosun içerisine alıyorum. altı tane kullandım toplamda. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Her tarafının sosa bulanmasını sağlıyorum. Bu şekilde sonrasında pişirmeye geçiyorum. Tencereye ocağa alıyorum. Güzelce ısıttıktan sonra tavuk bagetleri içerisine ekliyorum. Çok fazla oynatmıyorum yerinden. Böyle güzelce kızarması için böyle tencereye koyduğum gibi bekletiyorum. iki üç dakika bir tarafını pişiriyorum. Bu şekilde güzelce kızarmış oluyor. Sonrasında çeviriyorum. Diğer taraflarını da yine aynı şekilde iki üç dakika daha pişiriyorum. Bu arada çok fazla pişirmenize gerek yok. Zaten fırında da pişeceği için içerisi çok güzel bir şekilde pişmiş oluyor. Burada maksat iyice dışının kızarması. Böyle yanları da pişirdikten sonra ocaktan alıyorum. Toplamda yedi sekiz dakika pişirdim. Sonrasında içerisine yine üç dört yemek kaşığı kadar yağ ekliyorum. bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. İstiyorsanız margarin kullanabilirsiniz. Güzelce yağ eritiyorum. Sonra içerisine doğradığım bir adet kırmızı biberi ekliyorum. Küçük küçük küp küp olacak şekilde doğradım. iki üç dakika yağla beraber biberleri pişiriyorum. Sonra içerisine doğradığım iki adet domatesi ekliyorum. Domatesleri de içerisine ilave ediyorum. Domatesleri ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. iki üç dakikada bu şekilde pişiriyorum. Yine içerisine yarım tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Baharat olarak da yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Baharat miktarını isteğe bağlı olarak arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bir dört beş dakika pişirmeye devam ediyorum.
Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Güzelce pişirdikten sonra içerisine şehriyeyi ekliyorum. Arpa şehriye kullanıyorum. iki su bardağı arpa şehriyeyi içerisine ekleyip yedi sekiz dakika boyunca kavuruyorum. İyice kavurmak önemli. Ocağın altını kısıyorum ve yedi sekiz dakika boyunca sürekli olacak şekilde karıştırıp kavuruyorum. Hazırlaması çok pratik bir tarif, hem de çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İstiyorsanız bu tarifi bulgurla da hazırlayabilirsiniz bu arada. Sonrasında kullanacağım borcamın içerisine hazırladığım pilavı ilave ediyorum. Güzelce üzerini düzeltiyorum. Tamamen borcamın içerisine güzelce düzeltiyorum. Sonra pişirdiğim tavukları pilavın üzerine yerleştiriyorum. Dediğim gibi toplamda altı tane kullandım. İstiyorsanız daha fazla veya daha az kullanabilirsiniz. Ya da istiyorsanız tavuğun farklı kısımlarını da kullanabilirsiniz. Mesela sarmayı da kullanabilirsiniz bu şekilde. Hepsini yerleştiriyorum. Üzerlerine de şöyle hafif hafif bastırıyorum. Sonrasında içerisine üç buçuk su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Kontrollü bir şekilde pişirirseniz daha iyi olur. Böyle arada şehriyeye bakıp suyunu çekmiş mi diye kontrol edersiniz. Eğer güzelce suyunu çekmişse fırından çıkartabilirsiniz. Ben artık yemeğimi fırından çıkarttım. Biraz da üzerine maydanoz ilave ediyorum. Sonrasında servis tabağıma alıyorum. Görüntüsü gördüğünüz gibi şahane. Çok lezzetli bir tarif. Tadı da harika oluyor. Şöyle yakından da göstereyim. Şehriye pilavı da çok güzel bir şekilde pişti. Tavuğu da çok güzel bir şekilde pişti. Hiçbir şekilde tavuğun içerisi çiğ kalmıyor. İstiyorsanız bu tarifi et ile de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olur. Veya istiyorsanız pilavını bulgurdan da hazırlayabilirsiniz. Şöyle şehriye pilavını yakından göstereyim. Görüntüsü de tadı da şahane. Tavuğun içi de bu şekilde gösterdiğim gibi gayet güzel bir şekilde pişti. İkisinin uyumu harika. Hem pilavıyla tavuğuyla çok pratik bir tarif. Hem de genelde evdeki malzemeler ile hazırlayabiliyorsunuz. Bu açıdan da çok güzel oluyor. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.